Evet, NIEVE EVZOOM modeliyle buradayız. Aracın kapıları açıyoruz. Tesla tarzı direkt kapı kolları geliyor. Ve iç dizaynı mavi ve beyaz deriden yapmışlar. Şu şekilde bir geçelim. Konsept çok iyi. Konsol çok iyi burada. Anahtarsız çalıştırma. Direkt şu şekilde ekran geliyor. Ekranda şarjınız, kalan menzil ve burada direkt bütün her şeyimiz var. Telefon, yine alıştığımız üç yüz altmış kameramız var. Buradan hani radyo, müzik, M P üç, M P dört her şeyi yapabiliyorsunuz. Şuraya klimayı koymuşlar. Otomatik klimamız var. Şurada spor eko modumuz var. El freni direkt burada. Ve şu vites gayet güzel. Gayet güzel yapmışlar. Şurada soğutuculu bir koltuk cebimiz var. Torpido da aynı şekilde soğutuculu. İç derisi, malzeme kalitesi güzel. Ve şunu da göstermek istiyorum. Zaten burada şeyleri var. Arka taraf daha da güzel. Arabayı bir stop edelim. Siz kapıyı açtığınızda bunlar otomatik açılıyor. Direkt çekiyorsunuz. Arka diz mesafesi çok iyi. Yani şu şekilde geliyorsunuz. Hani gayet geniş. Şu içi. Buradan ses ve şarj çıkışları, her şey var. Aracın şöyle gayet güzel ve çok güzel de bagaj hacmi var. Hani şuralar falan gayet iyi. Bagajı da göstereyim hemen. Burada kocaman bir bagajımız da var. Test sürüşünü yaptık. Gayet güzel.